Azminde ispatı tehevvür eyledin ama buna çarhı kühen derler. Ne sen baki ne ben baki. Günümüz Türkçesiyle sürgün edildim diye kafaya mı takacağım? Satmışım ben bu dünyanın parasını. Hazreti Süleyman Peygamber'e kalmadı bu dünya, ona mı kalacak? Bak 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 havaya bak, hala hava atıyor. Sonra <clears throat> devam ediyor. Sultanım iyi kızmışsın. Emriniz baş üstüne, giderim Bursa'ya bir daha da görünmem. Benim ölümü dirimi görmezsin tamam ama bu iş burada kalmaz, orada hesaplaşırız. Buna çarhı kühen derler, ne sen baki ne ben baki. Bu cevap ulaştığında Kanuni merhumun yaptığı şey şu. Ferman iptal edildi. Şair Baki İstanbul'da yaşadı, öldü. İkisinin türbeleri arasında, kabirleri arasında kuş uçumu üç dakikalık bir mesafe vardır. Dediğim gibi ziyaret edin dedim, giderseniz göreceksiniz. Edirne Kapı Kabristanı'nda Şair Baki, türbesi yok, yalın bir mezar. Süleymaniye Camii'nin avlusunda Kanuni Sultan Süleyman'ın türbesi. Bizler böyle insanların miras bıraktığı bir kültürün mensuplarıyız. Şu kadar var ki kendimizi pek iyi tanımıyoruz. Meselemiz bu bizim. Gözden uzak tutmamamız lazım. Şair Baki, Şair Baki merhum <clears throat> Kanuni'ye karşı bile, şimdi bu fermanı gönderen adam Kanuni, dedim ya aynı zamanda şair, neresinden baksan yani savaş çetin ama savaş zarafetle, kibarlıkla, kelimelerle, saygıyla. Nolakin nefyelebet azmi bülend olsa ey Baki, bilesin ki cihan mülkü değil Süleyman'a baki. Şaha azminde ispatı tehevvür eyledin ama buna çarhı kühen derler. Ne sen baki ne ben baki. Seyrani'nin bir türküsünde geçen sözleri duydunuzsa ona benziyor. Şöyle demişti: sizi mahşer günü dava ederim, siz mahşer yerine gelmez misiniz? <laughs> Kime kızdıysa sizi mahşer günü dava ederim, siz mahşer yerine gelmez misiniz demiş idi. Burada konferans vereceğimi söylediğimde beni uğurlayan arkadaşım İstanbul'da şöyle dedi: Allah kolaylık versin. Amin dedim, dinleyenlere dedi. <laughs> Neden öyle söyledin diye sormadım ama herhalde uzatırım diye demiştir. Sizde de böyle bir duygu var mı şu anda? Ha? Durmayayım mı? İyi. Ben sizi rahatlatmak için söyleyeyim. Benim konferanslarım uzamaz. Hiçbirini dört saatten fazla uzatmadım ben. O bakımdan rahat olun yani. Rahat olun. Saat daha kaç? <laughs> Bitiririz yani.
Estağfurullah, eksik olmayın, eksik olmayın. Dedik ya, güzelleri anmak güzel. Mesela bir başka güzellik çeşidinden söz edeyim size. Necip Fazıl Kısakürek merhumun şeyhini duymuşsunuzdur. Abdülhakim Arvasi Hazretleri. Vanlı, Arvas köyünden Seyit. Seyit ne demek? Hazreti Peygamber'in evladı yani. O Seyitler, o aileden. İstanbul Eyüp Sultan'da yukarıda küçük bir cami var. Eyüp Sultan'a yolunuz düşerse, ki düşsün zaten. Hani İstanbul'a gittinizse önce bir sultanı ziyaret etmek lazım. Ayıp diye bir şey var. İstanbul'un sultanı o. Eyüp Sultan Eba Eyyub el Ensari Hazretleri. O dönemde şairin yazdığı beyte bak yani var ya. Bu şairlere hastayım ya. Yetişmez mi bu şehrin halkına bu nimeti bari, Resul-i Ekrem'in yari Eba Eyyub el Ensari. O burada yatıyor, yetmez mi daha ne olsun diyor. İstanbul'un da en boynu bükük semtidir ha Eyüp Sultan. Hani Necip Fazıl da öyle söyler. Eyüp öksüz, Moda kurumlu, işte Kadıköy süslü. <laughs> Hepsinin bir özelliği var. Eyüp öksüz gibidir yani. Ama çok güzel orada yatıyor. En güzel orada yatıyor. Tepede küçük bir cami var. Pierre Loti'nin yanında. Pierre Loti, Fransızların çok takıldığı bir kahvehaneydi. Şimdi orada çay içiliyor. Çok güzel çayı var, tavsiye ederim. Orada çay içip Haliç'i seyretmek var ya, benzersiz bir şeydir. Yani değer yani. Ben sık sık gidiyorum oraya, içiyorsam sebebi var. Yani gel de içmem. Hemen orada bir cami dedim ya, küçücük bir cami. elli kişi sığmaz ha cami dedim ya, aynı anda elli kişi sığmaz içeriye. Kaşgari Camii. Orada sohbet ederdi Abdülhakim Arvasi Hazretleri. Necip Fazıl Kısakürek de oraya gelip gidenlerden, o sohbetini dinleyenlerden. kırk elli kişiyi geçmedi zaten, biriydi. O yıllarda öyle dini sohbete çok fazla gidecek cesaret nerede? Adamı dövüyorlar. <laughs> bin dokuz yüz kırk üçte vefat etti. Abdülhakim Efendi Ankara'dadır kabri.